Merhaba gençler, sizleri Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Lisansüstü Eğitim Enstitüsü İnşaat Mühendisliği Anabilim Dalı hakkında kısaca bilgilendirmek istiyorum. Anabilim Dalımız Lisansüstü Eğitim Enstitüsü'nün en eski anabilim dallarından bir tanesidir. Kurulduğu tarihten bu yana hem yüksek lisans düzeyinde hem de doktora düzeyinde mezunlar vermiştir. Anabilim dalımızda Yapı Anabilim Dalında, Geoteknik Anabilim Dalında, Ulaştırma Anabilim Dalında ve Hidrolik Anabilim Dalında lisansüstü eğitim görmeniz mümkündür. Lisansüstü eğitimleriniz esnasında sizlere hizmet verecek olan yapı laboratuvarımız, geoteknik laboratuvarımız, ulaştırma laboratuvarımız ve yapı deprem araştırma laboratuvarımız vardır. Bu laboratuvarlar sayesinde deneysel test konuları hazırlayabilirsiniz. Aynı zamanda ilgi sahanıza bağlı olacak şekilde danışmanlarınızla birlikte belirleyeceğiniz teorik konularda da lisansüstü tezler yapmanız mümkündür. Anabilim dalı olarak temel amacımız lisans mezunu inşaat mühendislerinin mesleklerini daha donanımlı ve bilgili bir şekilde yapmalarını sağlayacak şekilde onlara lisansüstü eğitim verebilmektir. İlgi duyduğunuz konularda bilgilerinizi bir üst seviyeye çıkarmak ve daha bilinçli, daha bilgili, donanımlı mühendisler olarak meslek hayatınızda yol almak isterseniz sizleri anabilim dalımızda görmekten mutluluk duyacağız. Öğretim üyesi kadrolarımızla beraber sizlere lisans eğitiminizin üzerinde eğitim sağlamak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Görüşmek üzere.